Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 8 bitin gizli mini oyununu göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ben önceden yaptığım için error veriyor 8 bit. Bakın. 8 bitin tuşlarına 8 kere basın. Sonra size let's go diyecek. Sonra sizi buraya atacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. Brawl Stars'ın yeni mini oyunu. 8 bitin mini oyunu. Evet arkadaşlar.
Ahmet millet gidiyor abla.
Evet arkadaşlar.
Alma alma, o desin de öyle alak.
Evet arkadaşlar, anne. Onları dinlemeyin. Onlar başka bir şeyde konuşuyor. Hayır. Evet arkadaşlar. İşte oyun oynuyoruz. Bunlar sizin gücünüzü yükseltiyor. Siz de oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim.
Bir şey yok değil mi?
Tamam. Evet arkadaşlar. Gülücük şeklinde gezegen var. Evet arkadaşlar. Bu karakterler de Brawl Stars'a gelebilir. Evet arkadaşlar. Şuradan attık. Bir tane kara delik var. Onun içine ateş edip geçeceğiz. İkinci bölüm böyle yani. En sona ulaşmaya çalışırsanız olmuyor. Arkadaşlar bu video biraz uzun sürecek. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar, en yüksek seviye bu. Bu başka bir tane daha alırsanız hemen sizi kötü silaha döndürüyor. Mesela şundan almayacağız arkadaşlar. Köpek var. Bakın şuraya ateş edeceğiz ve içine gireceğiz. Sonra böyle gördüğünüz gibi böyle oluyor. Sonra böyle bir yazı çıkıyor. Sonra bakın artık 8 bit ninja oldu. Sonra serüven başlıyor sakura ağacının altında. Başladı.
Evet arkadaşlar, sümüklü böcek Colt'la biz kapışacağız. Attı bize kürdanını, sonra gözümüz yeşil oldu, sarı oldu ve oyun başladı. Bunda şu kırmızı tuşla ateş edeceksiniz. Sümüklü böcek Rosa, sümüklü böcek Colt ve sümüklü böcek şey var, Barley. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, teyzem de. Her şey artık Çince gördüğünüz gibi. Barley attı bize, sonra yok ettik onu. En sona ulaşmaya çalışmayacaksınız. Bunda da. Bu oyunda da Surge falan var. Surge, Gale, Leon. Aynı karakterler var. Bea de var. Evet arkadaşlar, şuraya bomba gelecek. Cool. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir oyun, tavsiye ederim ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve buraya koltlara, bu bölümde illa koltlara vurmanız gerekiyor. Yoksa öbür bölüme geçemiyorsunuz. Ve çimlerde sizin canınızı dolduruyor. Evet arkadaşlar, ortada durmak en mantıklısı. Ama bomba gelince ne yapacağız? Onu bilmiyoruz işte. Oyun bitecek ama siz yerinizde durarsanız öbür bölüme geçemezsiniz. Çince şeyler söyleyecek. Ama hala geçemeyeceksiniz. Size oraya geçmenin yolunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, öldük. Çok üzüldüm. Arkadaşlar şimdi yeniden deneyeceğiz. Biraz zor. Ben zor geçtim biraz önce. Çünkü Rosa size yapıştı mı bir daha bırakmıyor. Direkt öldürüyor. Ama hemen başka bir tuşa basarsanız kaçıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Barley ateş etti. Evet arkadaşlar, hiç can bitmeden geçtik.
Sadece ortada durun. Koltuklara vurun. Evet arkadaşlar. Sonraki bölüme geçmemiz az kaldı. Sonraki bölüme geçtik. Canımız tamamen doldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oraya bomba geldi. Çok korktum. Yenilirsem çok üzülürüm arkadaşlar.
Bunu kim verdi kız? Bunu kim verdi? Adem verdi.
Evet arkadaşlar. Barley bizi ateş etti. Çok korkunçtu. Çünkü öleceğim diye çok korktum. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan öbür bölüme geçeceğiz. Şimdi atlayın. Şöyle hep tuşa basın. 8 bitin üzerine bastığınızda oluyor. Sonra böyle oluyor arkadaşlar. Burada Sandy ve Tara filan gösteriyor. Onların güçlerini filan. Bakın 8 bit elmaslar, Sprout'un yüzü, Sandy'nin yıldızları. Gaz bulutunun üzerindeyiz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bize diyor ki paraları alırsan zihnini kaybedeceksin diyor. İşte. Ay, parayı alırsan senin beynini yok etmeyecek diyor herhalde. Şimdi geldik 3. bölüm. Şimdi bu bize işkence ediyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bitti arkadaşlar. Oraya geçince oyun bitiyor ama illa 100 altın toplamanız lazım ve ölmeden oraya gitmeniz lazım. Evet arkadaşlar, game over dedim. Try again diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, çok zor. Öyle zor ki. Bu bölümü neredeyse 20 kere 30 kere deneyin. 2 saat oynayın anca geçme şansınız var. Çünkü biraz önce oynamaya başladım bu bölümü.
Anne telefonunu korona vermiş bana.
Anne hayır, şimdi veremem. Kaydediyorum. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın.
Öptüler ya gel gidelim yüzün neyini yiyek gel. Koronavirüs değil.
Dur tamam. Evet arkadaşlar.
Haydi oğlum gel.
Evet arkadaşlar. Birazdan bitirmem lazım. Zaten oyun bitiyor zaten. Gale var gördüğünüz gibi. B var gördüğünüz gibi. Gale var yine. Evet arkadaşlar, 100 coin'imiz oldu. Evet arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm böyleydi. Denemenizi tavsiye ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.